Sonra diyor ki Rabbimiz ne diyormuş Mustafa kardeşim?
Mirası hak hukuk demeden yiyorsunuz.
Evet, mirası da yiyormuşuz. Miras demek bir insan öldüğü zaman onun çocuklarına kalan para, mal miras oluyor arkadaşlar. Miras yani mesela örnek veriyorum. Ee, benim e, işte ben mesela vefat ettim. Benim çocuklarım var. Ee, ben vefat ettiğim zaman benim iki tane evim var. O iki ev o çocukların arasında paylaştırılacak. Çünkü onlar benim çocuklarım. İşte miras bu oluyor. Yani benim bu iki evim miras oluyor. Şimdi ne oluyor? İnsanlar bazen mirastan dolayı kavga ediyorlar veya yanlış işler yapıyorlar. Evet, benim herhalde ben hemen geliyorum. Alarm çalıyor. Evet. Yani miras konusunda da e, dikkatli olmak e, zorundayız. Çünkü insanların büyük bir kısmı miraslar, miras konusunda kavga ediyorlar. Mesela ne oluyor? İşte çocuklar paylaşamıyorlar mesela miras. İşte birbirlerine sonra işte diyorlar ki işte sen işte şunu alacaksın, sen bunu alacaksın. Hani ne yapıyorlar? Paylaşamıyorlar. Ve ne oluyor? Sonra kavga çıkıyor. Allah bizi bundan sakındırıyor. Evet. Peki burada ne yazıyor Erkam kardeşim?
Hmm, Malı aşırı derecede seviyorsunuz.
Evet, malı seviyoruz. Mal ne oluyor peki mal?
Böyle para, yemek
Evet. Evet, evet. Ee, malı sevmeyen var mı sizce?
yok.
Değil mi? Hepimiz malı seviyoruz. Yani mal bizim içimizde bir sevgi. Allah bizi böyle yaratmış.
Hmm.
Ee, bizim fıtratımızda bu var. Ve biz bununla imtihan oluyoruz. Buna test oluyoruz. Acaba biz bu malı Allah uğrunda verebilecek miyiz? Allah, Allah uğrunda malımızın bir kısmını fakirlere verebilecek miyiz? Yoksa cimri mi davranacağız? İşte test bu. İşte imtihan bu. Allah bizi mal sevgimizle imtihan ediyor. Peki biz Allah uğrunda bu dünyadaki bu azıcık bize verilen maldan verdiğimiz zaman Allah bize ahirette ne veriyor?
Daha fazlasını veriyor.
Evet, daha fazlasını veriyor ve sonsuz bir cennet veriyor bize. Çok daha fazlasını veriyor, değil mi? Çok, yani inanılmaz daha fazlasını veriyor.
Evet.
Sonsuza kadar veriyor. Yani ben mesela örnek veriyorum. Benim verdiğim şey mesela bir hurma veriyorum. Bir fakire bir hurma veriyorum. Allah o kadar cömert ki, o kadar zengin ki, o kadar hani e, büyük bir hükümranlığın sahibi ki Allah bana o hurmadan dolayı e, yani belki e, bu dünyanın on katı kadar bir yer verecek. Bir hurmadan dolayı. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani Allah'ın ne kadar zengin olduğunu bir hayal etmenizi istiyorum. Allah'ın ne kadar cömert olduğunu bir hayal etmenizi istiyorum. Çünkü Allah için on dünya büyük bir şey mi sizce?
Hayır, çok küçük.
Çok küçük. Yani ama e, bu dünyadaki imtihanı biz geçtiğimiz zaman Allah bize işte bu büyük zenginliğine göre e, mükafat verecek. Hani onun için iyilik yaptığımız zaman bunu da aklımızda bulunduralım arkadaşlar. E, evet. Yani çünkü e, bazı gezegenler var. Bu dünyamızın kaç katı, kaç kaç milyar katı olan gezegenler var. Geçen size göstermiştim sanırsam. Erkam sen var mıydın kardeşim?
Yok, yoktum. Ha, vardım vardım, evet vardım.
Bazı gezegenler var.
Hatırlıyorum.
Bu dünya hani böyle hani bir atom gibi kalıyor yani. Hani o kadar büyük ki gezegenler, hani yanında dünya hiç görünmüyor. Bunlar bunlar da Allah'ın yarattığı gezegenler. Biz şu anda aslında küçücük atom gibi olan bir gezegenin içinde yaşayan bakteriler gibiyiz. Hani şöyle aslında Allah için aslında şu anda bu telefonun üzerinde yaşayan küçük virüsler, bakteriler ve biz çok farklı değiliz aslında. Yani şey olarak hani büyüklük olarak hani mesela bu telefon bu bakteriler için bir gezegen gibi değil mi? Hani e, yani bu dünya da bizim için bir gezegen gibi.
Evet.
Hani Allah için gerçekten hani hani bu telefonla bu dünyanın aslında çok bir fark hani şey yok. E, yaratımı olarak çok bir farkı yok. Hani Allah telefona ol dese bu da olur. Bir tane gezegene ol dese o da olur. Hani bize büyük gibi geliyor ama Allah için çok küçük kardeşlerim. Çok küçük. Yani ve Allah çok inanılmaz bir cömertlik sahibi. Onun için iyilik yaparken bunu aklımızda bulunduralım ki Allah gerçekten çok büyük bir mülk sahibi. Ve Allah bize sonsuza kadar çok büyük nimetler verecek inşallah. Ee, yani bir oruç mesela örnek veriyorum. Kocaman mesela bir örnek veriyorum galaksi mesela. Allah belki bir galaksi verecek. Bir oruç. Hani bilmiyoruz. Ama bu, şunu biliyoruz ki cennette Allah bize çok büyük şeyler verecek inşallah. Biz cennete girersek. Çok büyük.
Evet. Ondan sonra ne, ne yazıyor burada Mustafa kardeşim?
Heh. Hayır, böyle olmamalı. Yer dağılıp parça parça olduğunda.
Evet, hayır bu böyle olmamalı. Yani biz cimri bir şekilde davranmamalıyız. Cimri bir şekilde davranmamalıyız. İnsanlara ikram etmeliyiz. Allah'ın fakir kullarını ikram etmeliyiz. Bizim elimizdekiler bizim mi? Mesela benim param varsa bu para aslında benim, sizce bu para benim mi yoksa Allah'ın mı?
Allah'ın.
Evet. Peki niye bu para Allah'ın sence Erkam kardeşim? Niye benim değil?
Çünkü o yarattı. O, o bizi yarattı ki biz para yapabilelim.
Evet. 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 Yani aslında bizler Allah'ın yarattığı vücutla bu parayı kazanıyoruz değil mi? Mesela ben mesela Allah'ın yarattığı beyinle işte çalışıyorum. Gidip para kazanıyorum. Allah'ın yarattığı kalp atı atıyor. Allah'ın yarattığı vücudu kullanıyorum. Allah'ın yarattığı dünyada para kazanıyorum. Ve işte Allah'ın yarattığı dünyada yemek yiyorum mesela. Allah'ın yarattığı şeyleri yiyorum. Allah ağaçta elma yaratmış, onu yiyorum. Allah'ın yarattığı ağızla yiyorum. Yani her şey Allah'ın. Onun için bunun farkında olursak, hani zaten benim değil yani bunlar. Hani bunların sahibi ben değilim. Bunun farkında olursak o zaman bizim için vermek daha kolay olur. İnsan niye bazen vermekten çekiniyor? Çünkü yani sanki bu benimmiş gibi düşünüyor. Yani ben kazandım, ben çalıştım, ben işte ettim, ben e, yemeği aldım, ben yemeği yaptım. Aslında böyle değil. Allah'ın yarattığı ellerle, Allah'ın yarattığı ayaklarla, Allah'ın yarattığı beyinle bu, bu yemeği aldın. Allah'ın yarattığı topraktan çıkardığı yiyecek, yiyeceklerle, Allah'ın yarattığı hayvanlardan elde ettiğin şeyleri yiyorsun. Yani her şeyin sahibi Allah. Ve Allah kendisinin olan bu şeylerden ne yapmamızı istiyor? Fakirlere ne yap ne yapmamızı?
Ve para vermiyor.
Evet, fakirlere verme, vermemizi istiyor. Evet, diyor ki Rabbimiz hayır böyle yapmayın diyor. Yani cimri olmayın. Yer dağılıp parça parça olduğunda, yer dağılacakmış kardeşlerim, yer. Sizce bu ne zaman? Şu anda Allah hangi zamandan bahsediyor?
Hı, yerde aldım, parça. Şey, e, kıyamet kop, kopunca.
Evet, kıyametten bahsediyor Rabbimiz. Yer dağılacakmış ve parça parça olacakmış. Evet. Yani şu anda bizim hani yaşadığımız dünya ne olacakmış? Ayrılacakmış.
Parça.
Değil mi?
Evet.
Filmlerde bunu gören var mı böyle de işte bir deprem oluyor böyle, şey oluyor böyle, yer, yer böyle ayrılıyor.
Hı hı.
İşte bu bunun gibi olacak yani. Yer böyle ayrılacak böyle. Parça parça olacakmış. Evet. Allah bize niye şu anda kıyametten bahsediyor? Kardeşlerim, niye Allah bir anda konuyu değiştirdi? Bunun evet bir fikrin varsa dinliyorum.
Ee, yok.
Evet, çünkü Allah bizim her zaman kıyametin farkında olmamızı istiyor. Yani kıyamet bizim aklımızda olmalı. Bizim ölümümüz aklımızda olmalı. Çünkü biz Allah'a geri döneceğiz. Allah'a Allah'ın vermiş olduğu bu can, bu ruh sadece bizde bir emanet. Ee, vefat edince, ölünce ne, ne yapacağız? Allah'a geri döneceğiz ve verdiğimiz, işte yaşadığımız hayatın hesabını vereceğiz Allah'a. Allah bize bunu hatırlatıyor. Yani e, ölümü hatırlıyor, hatırlatıyor ve kıyameti hatırlatıyor. Evet. Ondan sonra o gün ne oluyormuş e, Mustafa kardeşim?
<clears throat>
Rabbin emri gelip melekler de saf saf dizildiğinde.
Evet. Melekler saf saf dizilecekmiş. Evet. Ondan sonra ne olacak Erkam kardeşim o gün?
O gün cehennemde getirildiğinde insan işte o gün yaptıklarını birer birer hatırlayacaktır. Fakat bu hatırlamanın ona ne faydası var?
Evet. Cehennem getirilecekmiş. Evet, cehennem kardeşlerim e, bir varlık aslında, bir canlı. Yani cehennem bir cansız bir yer değil. Hani şey böyle cehennem, hani mesela örnek veriyorum e, bir işte bina gibi değil yani. O bir e, hayvan gibi böyle yani. Yaşayan bir varlık ve onu onun müşterileri var. İnsanlar yani. Kafirler, işte günahkarlar. Onları bekliyor, onları istiyor. Aynı şekilde cennet de öyle bir varlık, bir canlı.
Şu anda e, cennete gidecek olan insanları bekliyor cennet. İşte diyor ki ya Rabbi işte ne zaman gelecekler? İşte ben işte onları özlüyorum. İşte gelsinler, hoş gelsinler. İşte e, içimdeki işte bu çok güzel altınlar, köşkler, işte e, çikolatalar, işte bal nehirleri bekliyor. Ya Rabbi ne zaman benim ne zaman benim sahiplerim gelecek diye şu an cennet bizi bekliyor. Cehennem de diyor ki işte nerede bu cimriler? Nerede bu günahkarlar? Nerede bu işte Ramazan orucunu tutması gerektiği yerde tutmayanlar? İşte gelsinler bakalım. Onlar için benim bir azabım var diyor. Yani öyle, öyle ona benzer şeyler söylüyor. Evet. Cehennem getirilecekmiş. İnsan da yaptıklarını birer birer hatırlayacakmış. Evet. Peki hangi şeyleri hatırlayacak?
Böyle kötü yaptığı kötülükleri böyle Allah'tan böyle öz, özür hani özür dileyecek ama artık çok geç olacak.
Evet. Evet, evet. Artık geç olacak. Çünkü artık dünyaya bir daha geri dönme imkanı yok. Bir daha dünyaya geri dönemez. Artık geç. Geçmiş olsun. Ee, bir daha dünyaya geri imkanı yok. Onun için şu anda dünyadayken kardeşlerim fırsatlarımızı iyi değerlendirmeye çalışalım. Ee, Allah bizden canını almadığı sürece bizim fırsatımız